Merhabalar, bugün Söke ilçesi, tabii ki Batı Anadolu burası. Aydın ili toprakları, Büyük Menderes Havzası'nın batı kısmı ya da Aşağı Menderes Havzası bir zamanlar liman kentiydi ve Büyük Menderes burayı doldurdu, liman öldü ve kent öldü. Burası tabii ki kentin kültür alanı, amfitiyatrosu. Gördüğünüz gibi teraslayarak dağı bir alan oluşturmuşlar. Aydınların çoğu yaptığımız çalışmada %90 oranda bu yeri bilmedikleri anlaşılmaktadır. Sebep şudur. İki tane nedeni var burada. Birincisi, aydınlar bu kentteki değerlere maruz kalmıyorlar. 350 metrede bir belediye başkanlarının adlarını görüyorlar, duyuyor, görüyorlar. Kentle ilgili hiçbir şey görmüyorlar. Aynı zamanda Cumhuriyet Bayramı'nda diğer şeylerde sadece konser tertip ediliyor. Bu da Aydın'ın zengin bir toprak olduğu gerçeğini aydınların gözünden kaçırılmasına neden oluyor. Çok teşekkürler.